Türkiye'nin ilçeleri serimizde Bitlis'teyiz. Bitlis ilimiz Doğu Anadolu'da yer alıyor ve bu ilde en büyük ilçe, nüfus açısından en büyük ilçe Tatvan ilçesi. Van Gölü kıyısında bulunan bir ilçemiz burası ve 104 bin nüfusu var. Bitlis merkezi ise 74 bin nüfusa sahip. Bu ilde Güroymak ilçesi yine Tatvan'ın ardından 49 bin, yaklaşık 50 bin nüfusu olan bir yer ve Ahlat ilçesi ondan sonra geliyor. Yine Van Gölü kıyısında 45 bin nüfusuyla dikkat çekiyor. Yine Hizan ilçesi burada güney kısmında yer alıyor. Hizan ilçesinde 30 binin üstünde, 31 bin civarında bir nüfusu var. Adilcevaz ilçesi kuzey kısmında yer alıyor. Yine Van Gölü kıyısında. Burası 29 bin nüfusa sahip ve Bitlis'in en nüfus açısından en küçük ilçesi de Mutki ilçesi batı kısmında yer alıyor. Bitlis Van Gölü'nün batısında yer alan bir ilimiz ve burada nüfusu kalabalık ilçeler bulunuyor. Merkez ilçe burada il merkezi durumundaki, yani Bitlis il merkezi durumundaki merkez ilçe Tatvan'dan daha düşük nüfusa sahip. Bu yönüyle de burası dikkat çekiyor.